İyi ki doğdun yaz var mı? İyi ki doğdun yaz.
Ya.
Dön İngiltere.
Beğendin mi beni? Bayıldım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar 1 yaşına giriyorum. Evet. Ağladım. Videoda mıyım? Videodayım sanırsam. Evet. Şu anda nasıl mutlu, nasıl heyecanlı olduğumu anlatamam. Kameram, hazırlandım gördüğünüz üzere kameramla ilk defa vlog çekeceğim. Hey Ceylin. Biz birbirimizi çok özledik.
Bayağı özledik arkadaşlar.
<laughs>
Çok ani bir şekilde geldiğim için yaz kavuşmamızı çekemedi ve ben buna bayağı üzüldüm.
Ceylin bir anda geldi bana böyle <laughs> bakıyor kanka, çok komiktin. Valla söylesen çekerdim bu arada.
Şok oldum. Ne tepki vereceğimi bir şey yapamadım anlık bir şekilde.
<laughs> Elbise bulmamız gerekiyor.
Yaza bunları alacağız.
Ve bu arada AVM'nin kapanmasına 1,5 saat var.
Bulacağız.
Neyse olayı anlatıyorum sana. Benim elbisem, söylediğim, sipariş verdiğim elbisem gelmedi.
Kanka dediğin yerden mi sipariş verdin?
Evet, dediğim yerden <laughs> sipariş verdim.
Asla da reklamını yapmayacağız.
<laughs>
<laughs> Çünkü getirmediler.
Gerçekten maalesef ve çok güzel bir elbiseydi. Bu arada ben baktım hiçbir şey yok.
Şu anda.
Öbür tarafa bakabiliriz.
Tamam.
Şöyle sordum beğendiklerimi, beğendiklerime de yok dedi.
Evet arkadaşlar, bu iki tane salak Kürtlü.
<laughs> Bana dediler ki işte şık giyin, güzel giyin, benim kombinim.
Evet, şık giyin.
Onlar da kürk giymişler.
Ve utanıyoruz şu anda. Evet.
Ama hayır, bir şey değil mi? Ben şık olduğumu zannediyordum.
Şurası bayağı iyi. Şuraya bakalım.
Ben şıkım zannediyordum, değilmişim. <laughs> Hiçbir şekilde elbise bulamadım. Onun dışında bakacağız yani. Şimdi öyle geziyoruz. Çok ters olduğu için artık umudumu kestim. Dedim hani buraya gelmişken kapanmasına da bir saat var Zorlu Center'ın. Christmas Market'i gezelim. İnanılmaz tatlı. Ne deniyorsun?
Cam kale. Merhaba arkadaşlar. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz.
Ben tatlı yemeyeceğim.
Yeme. Dön İngiltere.
<laughs>
Buraya kadar gel ve bizim programımıza uyma. Yani bu nasıl bir kafa kanka ya?
Sadece yanlış kombin yaptım.
Ama yarın
Bu arada bir tane rakıcı, meyhane, rakıcı kanka.
Rakıcı kanka.
<laughs> Meyhaneye gidecekmişiz.
benim bunlara zaafım var.
Ya bıraksana. Çok teşekkür ederim.
Gel. Nasıl?
Bayağı iyi ya. Bayağı iyi kanka.
İnanılmaz bir şey.
Bayağı iyi.
Çek, bebeksi tenimi çek. Her yerim çikolata şu an değil mi?
Benim de, değil mi?
Hayır.
Senin bir tık öyle.
Sen benim hep öyle.
Ya İlk kez Türkiye'ye geldi arkadaşlar.
O bayağı soğuk arkadaşlar.
She doesn't know any Turkish words.
Aynen kanka.
Arkadaşlar lütfen ısıtıcının hemen altına oturalım.
Biz şu anda Beşiktaş'ta Atapot diye bir yere geldik.
Yaza kalp.
We are here today for Yaz's birthday. Yabancı arkadaşlar anlasın diye şu anda yaptım.
Yes.
Anlamıyormuşsunuz kanka. You guys can't understand this Turkish video, so I translate for you.
Bilmiyorsunuz kanka.
Gelişmiş ha.
Tabii oğlum. Sabancı'da hazırlık okumamak için bir sene daha az para verebilmek için biraz geliştirmeye çalışıyorum kendimi kanka.
Her gün şey neydi o, Duolingo çözüyor.
Evet.
Vallahi mı? <laughs>
İyi ki doğdun yaz var mı? İyi ki doğdun yaz.
Ya. Doğum günüme son kaç dakika? 3 dakika, hatta 3,5 dakika. Ay çok heyecanlıyım.
İyi ki doğdun yaz. İyi ki doğdun yaz. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun yaz. 18 yaşının büyük dileği.
Ben artık reşitim. Good morning.
Hi girls.
Good morning.
Hi.
Saçımızı taramadan vlog açıyoruz. Bugün benim doğum günüm. Akşam çok güzel bir parti vereceğim yani. Böyle arkadaşlarımla falan böyle tatlı bir yere gideceğiz.
Bomba, daha iyisi yok.
Aynen öyle. Şimdi hemen çıkacağız, kahvemizi alacağız. Çünkü gece çok geç yattık. Sabah 6'da yattık. Ondan sonra Akmerkez'den elbisemi bulacağız. Sonra süper bir hazırlanma. Ondan sonra da akşam sizlerle beraber doğum günümü kutlayacağız. Çok öpüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar aynada görmüş olduğunuz üzere şuradan şöyle gelen bir kum saati fizik ve bu elbisenin duruşu olay oldu şu anda.
Kanka ben de bayıldım. Şöyle şunu saklayayım.
Akşam bütün fotoğraflarda yazı parlatıyoruz bu elbiseyle.
İlk denediğimiz elbiseyi bulmamı bayağı iyi oldu.
Bayağı iyi. Peki
Buna nasıl bir saç yaparız peki? Kuaför mü patlatsak?
dalga ne yapabiliriz? Şu anda yazın içine oturan bir şey bulmuş olduğumuz için hani nasıl dua ettiğimi aklınız almaz. Çok mutluyum. Gözlerim yaşarıyor.
Şimdi doğum günüm için playlist hazırlayacağım. Ne tarz başlamalı, ne tarz olmalı, ne tarz yabancı house'la başlasın.
Bengü ile başlamalı.
Sonra oradan bir meyhane şarkılarına geçiş yapsın. Benim mentalite, benim bipolarlık playlistimde anlaşılır. Ondan sonra bir ara bir böyle iyice harekete geçsin. Sonra yavaş yavaş bitme yakına düşer. Parti malzemeleri alacağız. Tamam, bir tane bundan aldık.
Şurada şampanyalı bir balon var.
Evet, onu da alalım. Babacığım, kart ekspreslerin için şimdiden çok özür diliyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Şu 18 alıyorum bir de.
Alıyor musun? Tamam.
Alayım, 18 güzel olur.
Oranlar.
Evet.
Evet.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. 18 yaşına girdim.
Sonra zaten uçup gidiyor.
Öyle mi diyorsunuz?
Demeyin ya öyle.
Öyle.
Hello. Şimdi kuaföre gidiyoruz şu şekil. Elimde böyle her şeyim falan filan. Burada Mina var. Ben saçımı yaptıracağım. Gene bir terslik oldu. Ben lenslerimi bulamıyorum. Lens takacaktım doğum günümde. Gözlükle kutlamak istemiyorum çünkü. Neyse şimdi bir şekilde bir optikçiyle konuştuk falan. Lens buldurduk. Hani o kriz, o şey anlatamam. Şimdi hemen böyle bir saatine saçımı yaptıracağım. Sonra gelip makyaj yapacağız. Oradan doğum gününe geçeceğiz. Bu arada balon aldığımda da istediğim balon kalmamıştı. Başka renk aldım falan gene aynı şekilde. Neyse şimdi kuaföre gidiyoruz yani kısaca. Evet. Şöyle.
Bu kamerayla ilk videon değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Annem çok güzel. Çok beğendin mi beni?
Bayıldım.
Teşekkür ederim.
Ah.
Arnavutköy sokaklarında şu an doğum gününe yürüyoruz. Her tarafımız çantalar, eşyalar. Sağ olsun bana hiçbir şey taşıtmıyor canım <laughs> arkadaşlarım. Ben inanılmaz enerji yani. Bugün gerçekten ters giden her şeye rağmen ben kendimi gerçekten doğum günü kızı gibi hissediyorum şu anda ve hani böyle hissedememekten çok korkuyordum <laughs> açıkçası. O yüzden şu anda çok heyecanlıyım. İstediğim her şey oldu. Ama ayaklarım şu an öldü.
Hiç eve uğramadık ama.
Daha bir de dans edeceğiz yani.
Günler.
Hakkındaki düşünceleriniz.
Bayıldım. Çok güzel. Çok güzel.
Şimdi ben de şu... Dur.
Aşkım sen niye bizi çekiyorsun? Bizim seni çekmemiz gerekiyor.
Ya çok tatlısın. Ama şöyle etrafı göstermek istiyorum.
Alo şimdi içerideyiz.
Bir catwalk var mı?
Dur.
Oldu. <laughs> Tamam, bu kadar şımarıklık yeter. Arkadaşlar bir yaşına giriyorum.
Evet.
Burada da bir tane şampanyam var. Kanka çok teşekkür ederim.
Ne demek? Bakıp bakıp beni hatırlayacaksın. Dur, oku üstünü.
Ya kanka inanmıyorum. Ya kuşum benim. Benim Pandora'mda hiç charm, şöyle göstereyim.
Gerek.
Hiç charm yok. Bakın.
Göremiyorum asla. Ha.
Bakar.
Sister yazı göremiyorlar çünkü netlemiyor.
Görebilirler.
Ha, gördüler. Çok tatlı.
Sister yazıyor.
İyi ki doğdun.
Arkadaşlar Yaz Mira Tamöz'ün doğum günü, bir daha söylüyorum. Öyle yani. Haberiniz olsun. İyi ki doğdun aşkım. Seni çok seviyorum. 10 yıl sonra tekrar izleyince çok güzel hatırlayacağız.
Evet. 10 yıl sonra o zaman anı koyduk şu an.
Ağlayacağım. Gel bir de Queen'i çekelim. Bir saniye. Baş harfi Yaz Mira Tamöz.
Başar ben.
Yokluktan, gerçekten yokluktan.
Bugün Yaz Mira Tamöz'ün 18. yaş günü.
Sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım bana. Kalbim sana hayırlı günler diler. Sadece hak edene verilmeli sevgiler.
Sana sürpriz yaptım.
O iyi ki varsın, iyi ki doğmuşsun. Çok seviyorum.
Sen de iyi ki varsın. İyi ki hayatıma girmişsin.
Ben bu kızı yerim arkadaşlar. Isırırım, bitiririm ya.
18.
Şöyle küçük bir konuşma yapmak istedim bu özel günde. Yaz Mira Tamöz'ün 18. yaş gününde. Kendisi Bahçeşehir Koleji'nin 5A sınıfında öğretmenimiz. Şu anda karma bir sınıf oturma planı yapacağım. Herkes istediği kişinin yanına geçsin dediğinde birbirimizin yanına oturmak için kavga ettiğimiz gün bizim hikayemiz başladı. Ve o günden bugüne kadar hiçbir şekilde, hiçbir eksiksiz bir şekilde birbirimizin her konuda yanında olduk. O yüzden ona çok teşekkür ediyorum. Her zaman benim de yanımda oldu. Ben de onun yanında oldum. Bugün 18. yaş günü, nice 18'lere, nice 98'lere kadar hep birlikte yanımızda olsun inşallah.
Beni ağlattı. Ağladım.
Allah olmaz.
Seversen yanılmadan, korkmadan, korunmadan, döktüğün o yaşsa da ah olmaz. Bilmem lazım de, bu hikaye bir son lazım de.
Damat girdi halaya.